Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çarktan çıkanı yapacağız. Ve başlayalım. Arkadaşlar çeviriyorum.
Dur taktım.
Arkadaşlar biz atmıştık önceden.
Ama ne yapıyorsun? Ne çıktı? Hadi.
Videodayım.
Rico. Ay, Rico olmasın.
Arkadaşlar gerçekten Rico çıktı. Rico ile oynamak zorundayız. Arkadaşlar oyuna giriyoruz şimdi. Arkadaşlar girdik. Sesimi duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada güncelleme geldi ama daha yeni karakter gelmedi. Rico gelmişti.
Hepsini yaptın değil mi?
Arkadaşlar 1-0 biz öndeyiz. Arkadaşlar 2-0 oluyordu. Arkadaşlar bir kill dedim ama olmadı.
Arkadaşlar size saçma yediğini haberin olsun. Öyle. Öyle. Niye gol yiyedik lan? Niye gol yiyoruz yani?
Arkadaşlar
Gol yenmez bize.
öğretmenim bu çocuk benden iyi oynuyor. Yani çocuk. Arkadaşlar şimdi yine şarkımızı döndüreceğim.
Surge geldi kesin.
Arkadaşlar bir Penny geldiği için Penny'yi bir sileceğim.
Arkadaşlar Surge gelmiş. Ben yanlış görmüşüm. Arkadaşlar bir maç atıp kapatacağım çünkü şarjımız 2. Bu video kısa olursa bir dahaki videoya uzun çekeceğiz.
Bak şurada 3 dakika oldu yazıyor.
Biliyorum ya.
Bu yapsa aşağı ya güncelleme ya da diyebilirse. Kesin güncelleme iptal olmuştur ve hesap gitmiştir. Üçüncü.
Evet arkadaşlar 1-0 öndeyiz. Ve ben Surge'e girdim.
Hiçbir şey yapmadım ben.
Arkadaşlar ben bir de 16.000 kupayım, bu arkadaşımın hesabı.
Evet arkadaşlar, benim hesabım. Arkadaşım şu an oynuyor, ben oynamıyorum. Arkadaşıma dedim ki arkadaşım biz sen bana video çek dedim. Şu anda çekiyor yani. Oynaması böyle görüyorsunuz.
Eski güncelleme. Arkadaşlar Surge'de kazandık.
Bugünlük bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Dur oğlum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın Surge 2 seviye.
Olacak.
Eğer Surge 2 seviye yapıyoruz. Ve videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.